Merhabalar, ben Nilay Örnek. Bugün 23 yaş hikayelerindeyim.
Bize 20'li yaşlarınızdan bahsedebilir misiniz?
Bahsedeyim aslında şimdiden düşününce dolu dolu, güzel, çok çalışarak biraz da olaylı geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü ben 16 yaşında üniversiteye girdim, 17 yaşımda çalışmaya başladım. Sabah gazetesinde 5 sene çalıştıktan sonra Milliyet gazetesinde çalışıyordum o dönemler. Daha sonra da Habertürk gazetesine geçtim yönetici olarak. Yani bayağı çalışarak geçti. Genç yaşımda çalıştığım için genç yaşımda büyük sorumluluklar da aldığımı söyleyebilirim. Tabii çok çalışırken biraz da insanın kanı kaynıyor o yaşlarda. Yani gezdim, tozdum, yurt dışına gittim. Tam 20'li yaşlarımda 1,5 sene Amerika'da kaldım ayrı ayrı dönemlerde. Çok çalıştım, çok eğlendim. Yani az uyudum <laughs> diyebilirim. Böyle geçti sanırım ama tabii ki böyle enteresan dönüm noktaları da var hayatım için. Bugünden bakınca öyle düşündüm. Biraz korkuyordum açıkçası nasıl iş bulurum diye. Onun için de üniversitede bulduğum ilk fırsatta çalışmaya başladım. Yani stajla girdim. 17 yaşımın yazında, daha sonra da hep gazetede oldum. Yani en azından ne yapacağım diye bir iş korkum yoktu. Yani biraz daha dertlerim biri olmaktı. Yani bir şeyler yapmak, iyi bir şey yapmak, bir işe yaramak. Ama işte bizim eğitimimizde, yani aileden gelen eğitimde ve okullarda da belki öyle, dolu dolu olmadan, çok bir şey yapmadan, belli bir yaşa gelmeden bir şeyler olamazsın gibi bir durum vardı. Onun için böyle hayal etmek de değil. Ben olayım, sonra birileri zaten benim bir şey olmama yardım eder, birileri görür gibi sürekli bir çalışma durumu vardı. Yani plandan çok akışta kalma, onun en iyisini yapma. Galiba bugün de öyleyim. Yani o dönemde de öyleydim. Hayallerim biraz daha hayatımı özel tarafta kurmaktı. Yani iyi bir erkek arkadaşım olsun. Yani güzel bir aşk yaşayayım, güzel eğleneyim gibi taraflarda. Yoksa işte iyiydim. Ama sonrasında biraz daha işi farklılaştırma, dışarı açılma gibi bir durumum da oldu. Herhalde yurt dışına gitme kararı vermem de bunda etkilidir yani. 20'li yaşlarımda aldığım her karar herhalde beni bugüne getirmiştir diyebilirim.
Nedir? Bırakmalar herhalde. İnsan kolay bırakamıyor. Şimdi bugün 23 yaşında ben çalışıyordum. 20 yaşında çok büyük bir gazetede çok önemli bir görevim vardı. 21 yaşında Sabah gazetesinden Milliyet gazetesine 3 katı maaşla ve çok iyi bir konumda transfer oldum desem gençler için çok acayip de olabilir. Bazıları için çok normal de olabilir. Dediğim gibi benim ailemde çok da birilerini tanıyan birileri yoktu. Yani çok normal bir aile, çok normal okullarda okumuşum ben. Şimdi kendim yaptığım Nasıl Olunur ismindeki seride de, o podcast serisinde de şunu görüyorum. İnsanlar başarılı gördükleri insanların hayatlarında her şeyin çok pürüzsüz geçtiğini düşünürler. Oysa friksiyon dediğimiz inmeler çıkmalar çok fazla. Kötü günler, iyi günler çok fazla. İşte başarı kadar başarısızlıkların da konuşulması gerekiyor. Şimdi o yaşlara bakınca aslında bir işe girmişim ama çok kırılma da var. Nedir onlar? 21 yaşında işte bir gazeteye girdim ve çok da iyi gidiyor. Yani bir de Milliyet Sabah gazetesine göre daha kalıcı şeylerin olduğu bir gazetedir. Daha ailedir, oraya girdiniz mi kalırsınız. Ama bir genç insan için de sıkıcı olabilir. Yani sürekli kendinize yeni alan yaratmak istiyorsunuz. Ben gazetelerde o dönemlerde hep en gençtim, en küçüktüm daha doğrusu. Yani işte 20'lerindeyim. Ama daha sonra işte böyle neler giriyor? Bir aşık oluyorsun. Aşk meşk işin içine giriyor. Eğlenmek istiyorsun. O dönemde İstanbul, Türkiye bambaşka. 90'lar, 2000'lerin başı, işte çeşitli dergilerde, dünya dergilerinde Türkiye nasıl ilerliyor, Avrupa Birliği'ne mi gireceğiz, İstanbul bir eğlence kenti diye haberler çıkıyor. Asmalı Mescit başka. Dans ediyoruz, dışarıda olmak istiyorsun, aynı zamanda çalışıp bir insan ve faydalı bir insan olmaya çalışıyorsun. Kırılma anları nelerdir diye düşünüyorum. Herhalde bir ilişkim vardı, onun bitişi bir kırılma anıdır. Çünkü bizler de biraz öyle yetiştik. Yani ilk erkek arkadaşla evlenilmesi gerektiğini düşündüğümüz zamanlar neredeyse. Hani ilişki bitmeyince sanki boşanıyorsun ve <laughs> 20 yıllık bir ilişkinden ayrılıyormuşsun gibi oluyor. Ama o zamanki erkek arkadaşım çok evlenelim istiyordu demeyeyim. Bu güzel bir şey ama soyadını alayım ve kendi soyadımı kullanmayayım istiyordu ve hani 23 yaşında böyle bir şey çok ağır benim için. Yani çünkü o zaman da şimdi feminist diyebiliyoruz ama feminist eğilimlerim <laughs> olduğunun farkında olmadan feministmişim aslında. Yani çünkü bir dakika ya, ben bu yaşa kadar bu soyadımla geldim. Kendi ismimle geldim. Ben Nilay Örnek'im, yani nasıl başka bir isim ve soyadını taşıyabilirim, ben bireyim falan, çok kavgalar ediyordum. Ve o ilişki bitince ya ben bir daralmış hissetmişim mesela. Ve o daralmışlık da ben evlenince böyle bir hayatım mı olacak, daha kapalı mı olacak Diyordum ki işte tam o yaşlar bir kırılma noktası. Ben 8 senedir gazetecilik yapıyordum. Yani az çok bir para biriktirmişim ve bir beyin fırtınası, arama toplantısı Milliyet Gazetesi'nde yapıldı. Yani Milliyet Gazetesi'nin yöneticileri var. Editör olarak biz sadece 2 kişiyiz. Ben de oradaydım çok genç biri olarak. İşte başka şirketlerin CEO'ları var. O arama toplantısında ve o ilişkinin bitişiyle ben dedim ki ya ben başka bir şey yapmalıyım. Yurt dışına gitmeliyim. Mehmet Yılmaz o zamanlar genel yayın yönetmeni dedi ki Nilay dedi 2-3 ay git gel en fazla dedi. Deli misin, ne yapıyorsun? Ben dedim yok gideceğim, daha uzun kalacağım. 6 ay git sonra dön, burada işin hazır dedi. Ben gideceğim bir de dönmeyeceğim diye düşünüyorum o zaman. Yani dönmem herhalde. Ondan sonra fark ettim ki geri dön burada işin hazır demesi çok çok önemli bir şeymiş. Kırılma noktalarından biri o. Yani kendi kendime 8 sene biriktirdiğim bütün parayla Amerika'ya gitmek. Orada hiçbir şey bilmiyorum. Neyse ki işte yazlıktan arkadaşlarım vardı. 3-4 kişi. Onlara işte o zamanlar e-posta atmıştım. Ve gel diyenin, hani hemen gel diyenin yanına gittim. Çünkü diğerleri deli misin, çok güzel işin var, burada hayat zor dediler. Ben New York'a gittim, New Jersey'ye gittim. Bir sene kaldım. Çok zorlandım. Dil okullarına da gittim. İşte sinema senaryo dersi de almaya çalıştım. Ama çok güzel oldu. Çok güzel bir deneyim oldu. Bir sene sonra geldim. Milliyet Gazetesi'nde çalışmaya devam ettim. Kırılma noktalarından biri odur. Yani bir ilişki bitirip, kendimin ne olduğuna karar verip ve sıkıldığıma da karar verip, bir şeylerin değişmesi gerektiğine karar verip bir yön değiştirme. İşte zamanında işi ve ilişkiyi bitirebilme yetisini o yaşlarda sahip olduğum için kendime takdir ediyorum o yıllara bakınca. Daha sonraki kırılma noktası, ben bir gazetecilik bursu aldım. 27 yaşındaydım o zaman da galiba. Sedat Ergin'in yayın yönetmenliği döneminde 4 ayda oraya gittim. O da çok önemli bir nokta. Ama daha önemli bir nokta herhalde babamın kanser olması. Ve kan kanseri biraz daha hastanede zaman geçirmeniz gereken bir dönem oluyor. Yani evden radyoterapiye gidip gelemiyor yani yakınınız. Bir seneyi 8 ayı orada yatıp kalkarak geçirdik. Çok çok zor bir dönemdi.
Bayağı zor bir dönemdi. Kız kardeşimle ben idare etmeye çalıştık. Babamla işte geceleri kalmak, çalışmaya devam etmek, gündüz kalacak bir bakıcı bulmak. Çok zor bir dönemdi. Babam da çok dirençli, dirayetli, hayata sarılan başka bir kuşak bir insan. Babamla çok yakınlaştık. Şöyle bir şey söyleyeyim, yani onu sevdiğimizi daha çok söyledik. Biz üç dominant kadınız evde. Hep öyle diyorum. Babam kumanda kullanmayı öğrenemeden <laughs> vefat etti. Kanseri atlattı babam o mücadelemiz sonunda. Ben Amerika'ya gitmeyi düşünüyordum o yıllarda. Gidemedim. O da bir kader kısmet, o da bir kırılma noktası. Babam kanseri yendi ama bir trafik kazasında vefat etti. O da bir kırılma noktası. Bize çok şey öğretti. Dediğim gibi ona o hastalık döneminde sevdiğimizi çok söyledik, çok yakın olduk, daha da yakın olduk. Çünkü insan bazen çok yakınını kaybedeceğini bilmeyebiliyor. Biz düşünmedik babamızı kaybedeceğimizi ama o hastane dönemi iyi ki trafik kazasından önce geçirilmiş bir dönem diyorum. İnsan hani kanser oldu babam diye sevinir mi? İyi yanından bakmaya çalışıyoruz. O da bir kırılma noktası. Daha sonra da 8 senelik milliyet tecrübesini bırakıp, yani o zamanlar işte 13 yıldır çalışıyordum. Habertürk gazetesi kuruluyordu. Oraya geçmem de bir kırılma noktasıdır. 29 yaşında da hafta sonu eklerinin yayın yönetmeniydim. O da ayrı bir kırılma noktası diye düşünüyorum benim için. Ya iyi ki dediğim şeyler işte bırakabilmek. Yani bugün bile bırakmayı çok severim. Ben istifa etmeyi bilirim. İyi ki dediğim şu, yani bütün işte arkadaşlarımla, çalıştığım insanlarla iyi ayrılmamı iyi ki diye sıralayabilirim. Zamanında gitmeyi bilmek iyi ki diyebilirim. İyi ki erken çalışmaya başlamışım. İyi ki güzel arkadaşlıklar edinmişim. İyi ki çok çalışmışım. İyi ki çok eğlenmişim. İşte o zamanki İstanbul'un tadını çıkartabildiğim kadar çıkartabilmişim. Hani ben çok çılgın biri sayılmam. Gençliğinde de çok çılgın olmuş biri sayılmam. Çünkü her zaman o inek öğrenci denilen tiplerdenimdir ben. Bugün de öyleyim. Ama yani hakikaten keyifli vakit geçirmeyi, güzel yemeği içmeyi, arkadaşlarla olmayı severim. İyi ki bungee jumping yapmışım yani zamanında. Böyle o zamanlar kumsal partileri vardı mesela. 67 metreden bugün olsa atlayamam. Yani bugün olsa yeniden yüzmeyi öğrenemem. Yani ona benzer bir şey. Bazı işler zamanında yapılmalı. Çalışırken bunları yaptığım için çok iyi ki diyorum açıkçası. Yurt dışına iyi ki gitmişim. Yani iyi ki dönmüşüm. Yani çok uzun kalmamışım.
Daha uzun belki kalabilirdim ama o bir sene benim hayatımda çok etkilidir. Yani neyi yapıp yapamayacağımı gördüm, kendime güvendim. Tek başına olabilmek, birden gazetede çalışmak insana çok güven verici bir şeydir. Yani arkanda bir müessese var, medya var, başına bir şey gelirse o insanlar var. Yani öyle bir kurumda çalışırken ne bileyim çok kolay bir yerlere girip çıkabilirsin. O işi bırakmak kolay değildir. Yani sonra Amerika'ya gidiyorsun, işte cebindeki parayı harcıyorsun. Bir konsere gitmek için bile çok uğraşıyorsun. Bir kahveyi alıp almamayı çok düşünüyorsun. Bugünkü gençler İstanbul'da bile öyle hissedebilirler ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde. Ama yani her şeye rağmen bir şey yapmaya çalışmak ve ondan keyif çıkarmaya çalışmak benim her zaman yaptığım bir şeydi. Belki de genç yaşta ölümle, sıkıntıyla karşılaştığım dönemler de oldu. Onun da etkisi vardı. Biraz yani hayatın tadını kendi bulunduğumuz alandan çıkarmaya çalışmak. İyi ki dediğim şeylerden, keşke yapmasaydım dediğim mutlaka bir şeyler ufak tefek çıkacaktır ama hiç öyle bir şey yok. Yani bunu sonradan fark ediyorsun. Yani o kötü giden ilişki ya da kötü giden gazete deneyimi, güvendiğin anlamsız insanlar, hepsinin hayatında sana öğrettiği bir şey var. Yani bunu bana başkası, ben işte 20'li yaşlarımdayken söyleseydi, of ya <laughs> hani hayat dersi veriyor derdim ama gerçekten öyle oluyor. Herhalde anneme en çok anladığım şeylerden biridir. Ben her zaman okuldaki arkadaşlarımla çok bağlanan ve çok seven insanlardan biri oldum. Ya ilkokulda ya ortaokulda okuldan ayrılıyorum. Son karne günü başka bir okula gideceğim. Ve arkadaşlarımdan ayrılacağım diye eve gelmişim, öyle ağlıyorum ki. Annem şey gibi bir şey söylemişti. Ya sonra da arkadaşların olacak ve onları da çok seveceksin. Merak etme, çok arkadaşın olacak. Ya gerçekten de hep öyle oldu. Belki de işte o keşkeleri biraz daha düşünüp başka şeylere dönüştürmek gerekiyor. Onu da fark etmeden yapıyorsun zaten. Ama iyi kilerim çalışırken çok eğlenmek, erken çalışmaya başlamak, ailemle hep yakın olmak, onların yanında olmak, onların yanında olma kararı vermek, bir de yurt dışına gidip gelmek diyebilirim.
Sizce 20'li yaşların insanın hayatındaki yeri nedir? Sizin 20'li yaşlarınız hayatınızın geri kalanı için ne kadar belirleyici oldu?
Çok belirleyici oldu ya. Yani aslında bütün temelleri o zamanlar atmışım. Bir kere çok okurdum. Şimdi hobi diyebileceğimiz çok merakım vardı. Hala da var. Çok meraklı bir tiptim.
Kendime görev olarak çok şey edinirdim, çok sorumluluk alırdım. Yani kendi meraklarımla bana verilmeyen çok iş yapmışımdır ben. Çok müze gezerdim, çok sanata meraklıydım. Bütün bunların çok etkisini bugün de gördüm. Giyime de meraklıydım, renge de çok meraklıydım. Her gün değişik, rengarenk giyinmeyi çok severdim. Bugün de severim. Yani renkli, kalıcı bir şey olmak isteyen bir insan olmanın bir etkisi var. 20'li yaşlarda bazen insan öyle olabiliyor ya da ergenken öyle olabiliyor. Yani varlığını fark etmek ve onu göstermek istiyorsun. Hani Woody Allen'ın bir sözü var. Diyor ki %80'i bir insanın kendini göstermektir. Kendini göster diye. Hakikaten şimdiden bakınca farkında olmadan öyle bir tip olduğumu görüyorum. Yani sıradan bir insan olmak istememişim 20'li yaşlarımda. Hep farklı bir şey yapmak istemişim, farklı bir insan olmak istemişim. Bunun için sorumluluk almışım, çok meraklı olmuşum. Bir de ben bugün hiç öyle değilim ama <laughs> böyle elimde bir tatlı kasesi dizi seyrederek oturmak ya da kitap okumak çok zevkli bir şey. Hareket etmek çok da istemiyorum ama çok hareketli bir tiptim. Yani işte 23 sayısı benim için önemlidir ve Michael Jordan hayranıyım diyorum ya. Yani büyük Chicago Bulls hayranıydım. Yani Toni Kukoc'tan Scottie Pippen'a yani bütün takımı böyle ezbere bilen, basket oynayan, voleybol oynayan, deli gibi tenis oynayan, çok sportman biriydim, çok hareketli biriydim. Yani enerji patlaması bir tiptim. Herkes 20'li yaşlarında öyle olmayabiliyor ama yani ben o enerjiyi nasıl harcayacağımı bilemezdim yani. Hani çok az uyudum dediğim o açıkçası. 20'li yaşlarıma baktığımda sevdiğim şeyler bunlar. Yani sorumluluk almak, meraklı olmak, hani her şeye bakmak, her şeyi irdelemek ve çok soru sormak. Yani ben böyle 7 yaşındaki bir çocuk gibi soru sorardım. Bugün de biraz öyleyim. Ve onların o günlerin değerini çok biliyorum. Çok fark edildim çünkü. Yani yöneticilerim tarafından, birlikte çalıştığım insanlar tarafından. Ya biraz daha kötücül takılmalarım da vardı. Yani insanlara çok takılırdım böyle. Hani böyle ittiren espriler vardır ya. Şimdi daha mülayim ve biraz daha böyle hepimiz kardeşiz falan insanıyım. O zamanlar biraz daha böyle başkalarını ittiren, yani hımbıl duran insan sevmem, hala sevmem ama ya o zaman hımbıl duran birini gördüğümde yaşıtım bile olsa mesela çok uğraşan biriydim. Yani biraz daha böyle kurcalayıcı bir tiptim. Belki öyle diyebilirim.
20'li yaşlar geçtikten sonra her şey için çok mu geç?
Aa, hayır, hiç geç değil ama 20'li yaşlarda çok temeli atılıyor. Ya Türkiye'de her şey için çok geç <laughs> kalabiliyorsunuz. Yani bu yaşla ilgili değil ama alabildiğinizi alın, kullanabildiğinizi kullanın <laughs> derim ben. Hakikaten yani İşte gün, yani günler dünleri aratıyor Türkiye'de. Onun için günün değerini bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa 20'li yaşlar değil 30'lar 40'lar her gün yani çok değerli Türkiye'de özellikle. Dünya böyle bir yere gidiyor ama yani hayatın tadını böyle hedonist bir şekilde değil de anlamını fark ederek iyi bir şeyler yapmaya çalışarak geçirmek lazım. Bir anlam ve amaç bulmak lazım. Yani bunu düşünüyorum çünkü amaçsız hayat geçmiyor. Ya bir amacın olduğunda bir çerçeve bulmuş oluyorsun ve o çerçevenin içini kendin eğlenerek dolduruyorsun. Yoksa amaçsız bir eğlenmenin ya da günü geçirmenin hiçbir anlamı yok. Ama bir amacın olduğunda eğlence de çalışma da çok daha tatlı diye düşünüyorum ben.
Bugünden geriye baktığınızda kendi 20'li yaşlarınız için ne söylemek istersiniz Nilay Hanım?
Ya iyi ki diyorum, güzel geçirmişim. Ya buraya gelene kadar hiç düşündüğüm bir şey değildi ama 20'li yaşlarıma şöyle derdim, daha az kork. Yani çünkü 20'li yaşlarda insan daha endişeli oluyor. İşte aradığım kişiyi bulabilecek miyim? Aradığım işe sahip olabilecek miyim? İstediğim gibi bir hayat kurabilecek miyim? Kaygısı 20'li yaşlarda da 30'lu yaşlarda da hatta 40'lı yaşlarda da insanı bırakmayabiliyor. Bunu bir daha söyleyeyim. Bu arayış ve ne olacak duygusu, korkusu, endişesi insanı hiçbir yaşta bırakmıyor aslında. 20'li yaşlarda belki benim gibi bir tipseniz 10'lu yaşlarda bile, yani 17-18 yaşında da o hisse sahip olabilirsiniz. Yani üniversiteyi kazanacak mıyım, kazanabilecek miyim? Büyük dertti. Kazandım, iş bulabilecek miyim? O bir dertti. Daha sonra çok sevdiğim biri olacak mı? Çok iyi anlaşacak mıyım? O bir dert. İyi para kazanabilecek miyim? İyi evim olacak mı? Yani bunların hepsi dert ve bunları daha az dert etmek isterdim. Ama daha az dert etsem belki hiçbiri olmazdı. Belki de bu da iyidir. Yani hakkıyla geçirmişsin ve güzelim <laughs> derdim kendime diye düşünüyorum. Yani her şeyi iyi yapmışım diye. Yani kendimden mutluyum o yıllara bakınca. Cesaretli bir insan olmayı bırakabilmeyi herkese dilerim. 20'li yaşlarında çok daha yıkıcı bir heyecan, her şeyi yapabileceğini düşünen, her şeyin olabileceğini düşünen bir insan. Yani hani mesela Amerika'ya giderken Keanu Reeves'ten Michael Jordan herkesle tanışabileceğini düşünen bir <laughs> yani 23-25 yaşında insandım. Yani olabilir mi? Hayır, olamaz ama içimde o coşku ve heyecan, kendine güven vardı açıkçası. O meraklarla ilgili bir şey. Hani çok meraklı ve yan hobilerinin olması diyeyim. Bugün başka meslekler ve işler doğuruyor. Ben çok işsiz de kaldım.
İşte Türkiye'nin çeşitli nedenlerinden ve gelişmelerinden ötürü her işsiz kaldığımda düştüğüm yerden kalktım diyebilirim. Bu da hep diğer meraklarımla oldu. Yani başka bir hobime. Mesela ben teknoloji severim, yenilik severim. O zamanlar kimse Instagram'ı, Twitter'ı bir haber için kullanmıyordu. Hani ben hafta sonu eklerinin yayın yönetmeniyim. Bir yöneticilikten ayrılmışım. Köşe yazmaya başladım. Köşe yazarlığımda çok yaratıcı yazılar yazabiliyordum. Çünkü çok dışa dönüktüm. Çok geziyordum, çok bakıyordum, çok görüyordum. O bitti. Ben nerede bir dakika anlatacağım? Çünkü ben sadece yapmayı değil, buna bakın demeyi de çok severim. Ben bunu yapıyorum, bak bu ne kadar güzel demeyi severim. Bunu Instagram'da yapmaya başladım. O zaman sosyal medyayı iyi kullanan bir insan oldum. Sonra işte mimari merakım var. O her zaman vardı. Binalara bakardım, zillere bakarım, kimler oturuyor, bu kaçta yapılmış. O mimari merakım herumutortakarar.com'u çıkardı ya da işte Instagram hesabını. Şimdi bıraksam bütün işlerimi, o bir işe dönüşebilir, o bir iş olabilir. Podcast'te biraz da teknoloji merakımdan başladığımı söyleyebilirim. Yani yeni bir şey yapalım, sesli bir şey yapayım. Ben başka mesleklerin nasıl yapıldığını soru sormayı severim. Birisi bana yani sizin podcast yapmanızın çok güzel olabileceğini düşündük dediğimde hemen aa ben de podcast dinliyorum, deneyelim mi dedim. Bir de denemeyi sevmek, kendini oraya atmak, kendine güvenmek ve değişikliği sevmek. Yani işte 20'li yaşlardaki şey oydu, yeniliği sevmek, biraz da statik gidişten sıkılmak. Ben bazen sıkılırım, sıkılgan bir tipimdir. Onun için de böyle tez canlıyımdır, hiperaktifimdir, hızlı konuşurum. Bazen yavaş olan bir şeylere dayanamam. <laughs> Yani çok sabırlı biriyim işini yaparken. Çok tır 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 tır, yani bir bölümün hazırlanması bende o kadar uzun sürüyor ki tekrar tekrar dinliyorum. İçerideki mesela tane denilmesi, ben insanlara tane denilmesinin hoşlanmam. Karşımda 3 tane insan var. O taneyi bile tekrar dinleyip ben editte çıkartıyorum. Karşımda 3 insan var diyorum. Mesela takık derecede sabırlıyım ama hayatta çok sabırsızım. Yani hayat sanki çok kısa ve bize yetmeyecek. Yaşayabildiğimiz kadar, çalışabildiğimiz kadar çalışalım. Bir de ben çalışmayı seviyorum. Yani hayatımla çalışma çok iç içe olduğu için çalışmak benim için ekstra zul bir yük değil. Yani çalışmak, sporla, hayatta, hobilerimle ona göre bir iş bulmuşum. Sizler de, yani gençler de ona göre iş bulabilirlerse daha da mutlu olurlar diye düşünüyorum. Herkesin işi öyle değil ama ona getirebildiğiniz iş durumları var.
23 Yaş hikayelerine değer kattınız Nilay Hanım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ne güzel bir konsept bu. <laughs>